Eksi beşinci günden merhaba. Yorgunluk kahvesini içerken sana hissettiklerimi anlatmak istiyorum. Benlik sunumu denilen şey, benliğin yeniden dönüşmesi ve değişmesine delalettir. Şimdi bu benliği değiştirmeden evvel yaptıklarımı, yapacaklarımı, hislerimi, düşüncelerimi sana aktarmak benim için çok kıymetli. Sen belki sadece şu andaki gizemi görüyorsun. Oysa ben hayal ettiğim gizemi tekrar kazanabilmek için çok ciddi emekler veriyorum. Ben onu keşfetmek adına yolda yürürken seni sürecime şahit tutuyorum. Çok heyecanlıyım. Evimi, aklımı, zihnimi, kalbimi, her şeyimi dönüştürebilmek adına ilk adımları attım ve bu kıymetli adımlar sadece evvelini oluşturuyor. Esas benlik inşası birinci gün dediğimde başlayacak. Şu anda sadece ufak adımları oluşturuyor ve bana zarar veren her şeyi kapı dışarı ediyorum. Ve bu rahatlıkla oturuyor, zihnimle, bedenimle, her şeyin en güzel haliyle planlar yapabiliyorum. Doğru planları yaptıktan sonra kendime bir yorgunluk kahvesi ısmarladım. İşte seni de bu kahveyi içerken seni kendi benlik dönüşümüne, benlik sunumuna davet ediyorum. Sen neler yapıyorsun, neler planlıyorsun ve kendini yeniden keşfetmek için var mısın bir kadın çizmeye?